Ey altın silsilenin erleri, himmetinize sığınıyorum. Geleni çevirmezsiniz geri, himmetinize sığınıyorum. Çok günah yükledim sırtıma, cürmüm perdedir kulluğuma. Hatam kusurum çoktur ama himmetinize sığınıyorum. Çok günah yükledim sırtıma, cürmüm perdedir kulluğuma. Hatam kusurum çoktur ama himmetinize sığınıyorum. Karanlık çökmüş fuadıma, Allah hiç gelmemiş yadıma. Dardayım yetişin imdadıma, himmetinize sığınıyorum. Çok günah yükledim sırtıma, cürmüm perdedir kulluğuma. Hatam kusurum çoktur ama himmetinize sığınıyorum.